Arkadaşlar merhaba, ben Berat Hoca. Bugün ÖSYM'nin yayınlamış olduğu çalışma sorularıyla, tekrar testleriyle birlikteyiz. Bunları çözeceğiz. Bakalım neler öğreneceğiz. Birinci sorumuz, bu parçadan yola çıkılarak söz edilen romanda edebiyatın hangi bilimden yararlandığı söylenebilir demiş. Hangi bilim, yani edebiyatın diğer bilimlerle olan ilişkisini arıyoruz şu anda. Toplumsal kişilikleriyle biyolojik kişilikleri arasında çatışmaların kurbanı olan üç genç kızın öyküsünün anlatıldığı Yalnızız romanı manevi değerlerin zaafa uğraması sonucu insanın içinde sürükleneceği açmazların maddeci görüşmelerle çözümlenemeyeceği gerçeğini kabule yanaşmayanların sonunda yalnızlığa düşüp, şimdi bir yalnızlık kelimesi var burada, hüsrana uğrayacağının tezi çerçevesinde kurulmuştur. Roman kahramanı Samim'in Simeryan'a adını verdiği ütopik dünyaya ait tasarısının büyük ölçüde işlediği Yalnızız esas itibarıyla düşünsel yanı ağır basan, düşünsel yanı ağır basan, esas itibarıyla düşünsel yan. Şimdi bu cepte yazar romanın bir düşünce üzerine kurmuş figürleri de olsa düşüncenin temsilcisi olarak tanıtmış. Söz konusu düşünce ise dualizmden başka bir şey değildir. Yine neyden bahsetti? Düşünceden bahsetti. Şimdi diğer bilimler içerisinde düşünce ana temalı olan hangi bilim var? Psikoloji olabilir ama burada bireysellik olması lazım. Bireysellikten bahsetmiş. Sadece romanın adı Yalnızız. Fizik desen zaten değil. Sosyoloji desen bu toplumsal olabilir. Toplumsal. Toplumsal bir konudan bahsetmemiş. Felsefe bize yakın duruyor. Tarih desen geçmişle alakalı bir bilgi yok. O zaman cevabım ne olacak? Felsefe olmuş olacak. İkinci sorumuzda altı çizili sözle şairin hangi özelliği vurgulanmıştır? Altı çizili olan sözü bir bakalım. Ortamalı ögelerle yetinmediği. Ortamalı. Ortamalı ne demek? Herkesçe bilinen demek. Yani ortak demek. Bir. Onun dışında göz önünde demek. Göz önünde demek. Aşina olunan demek. Aşina olunan. Yani aşina olunan ne demek arkadaşlar? Aşina olunan yani herkesçe bilinen, günümüzde e, bildiğimiz, alışagelmiş olan kelimeler demek. Abdülhamit'in aslında çok bir ortam oluşturan çağdaşlardan daha bireysel olduğu, ortamalı ögelerle yetinmediği ve daha derin verilere kapsamını açmış olduğu kesindir. Ancak şair açık seçik olmayan çok karışık bir dünyanın bombardımanı altındaymış hissini verir. Şimdi yani göz önünde aşina olunan demek. Toplumsal yönünün zayıf olduğu geçtik. Bu vurgulanmak istenmemiş. Basma kalıp ögeler demek, basma kalıp ögeler aşina herkese bilinen demek. Bu olabilir soru işareti. Çağdaşlarından etkilendiği, onu geçtik. Yüzeysel bilgilere yer verdiği, bunu belki yakalayabilirsiniz. Buna düşebilirsiniz arkadaşlar. Şiirlerini verimsiz ortamda yazıldı. Bu da değil. Şimdi iki tane şıkkım kaldı. İki tane şık arasında bakıyorum. Hangisi olabilir? Basma kalıp ögeler aşina olmaya daha yakın. Yüzeysel bilgiler ise derine inmeyen demek. Parçada derine inmeyenle alakalı bir şey yoktu. O zaman cevabım ne olmuş olur? Bursa olmuş olur.
Üçüncü sorumuz, bu edebi metinin içerik ve dil özellikleri dikkate alındığında aşağıdaki sosyal bilimlerin hangisinden yararlandığı söylenebilir. Şimdi bu testte dikkatimi çeken en önemli şey edebiyatın diğer bilimlerle olan ilişkisi üzerine sorular çok çıkmış. Konu da zaten onunla itibariyle geçerli. İnşallah devamı da gelir konuların, onları da çözeriz. Yine devam edelim. Bakalım şimdi dil ve içerik dikkate alındığında hangi sosyal bilimle ilişkisi içerisinde olacak? Küçüklüğümde hayal dünyasında çok yaşayan bir çocuktu. Şimdi hayal dünyası ve küçüklük, çocuktum, bireysellikten bahsetmiş. O zaman şuraya bir bireysel yazalım, aklımızda bulunsun. Bireysel yazdık. Karakterimde anlamsız denilebilecek kadar ileri giden bir çekingenlik vardı ki çok defa etrafım tarafından yanlış anlaşılmama ve aptal yerine konmama neden olurdu. Hiçbir şey beni hakkımdaki bir kanaati düzeltmek ihtiyacı kadar korkutmazdı. Sınıfta arkadaşlarımın yaptığı kabahatler üzerime atıldığında ben kendimi bir kelime olsun müdafaa etmeye cesaret edemezdim. Yine bireysellik ön planda. Bireysellik ön planda olan hangisi? Sosyoloji, toplumsal. Mantıkla ilgili bir şey yok burada. Mantık çözümleme sürecinde alakalı bir şey. Felsefe düşünme üzerine. Tarih ise geçmiş bilimler. E, bireysel temalı ne olacak o zaman? Psikoloji olmuş olacak. Cevabım Edirne. Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisinde bu kurala uymamaktan kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır? Peki yardımcı eylemle yapılan birleşik fiillerde ünlü düşmesi veya ünsüz türemesi varsa sözcük bitişik yazılır. Yazım kuralları konusunda defaatçe bahsettiğimiz konu bu ses olayları yoksa ayrı yazılır. Yani şöyle demek arkadaşlar, en basiti sağ ol diye mesaj atıyoruz ya. Sağ ol. Şimdi burada herhangi bir ses olayı olmadığı için bunu bitişik yazamazsınız. Ayrı yazmanız lazım. Doğrusu bu. Veya hoş geldin. Aynı şekilde bunu da bitişik yazamam. Çünkü neden? Aralarında bir ses olayı yok. Peki bakacağım. Bunların dikkate almadan hangisini bitişik yazmış veya ayrı yazmış. Girmem, girmedim manganlara, yer etmedi. Yer etmek herhangi bir ses olayı yok, ayrı yazılmış. Bu doğru demektir. Hayat acıya değmez. Sen mutlu et, mutlu etmek. E bunda da bir ses olayı yok, ayrı yazılmış, doğru. Terk etmedi sevdam beni. Şimdi terk etmedi sevdam beni de kelimeyi bir ayıralım. Terk etmek. Herhangi bir yumuşama var mı? Yok. Ünlü düşmesi var mı? Yok. Veya şunun gibi, şunun gibi bir ses türemesi var mı? Hissetmek derken ne yapıyoruz? Hissetmek diyoruz. Bunun gibi bir şey de yok. O zaman bunu bitişik niye yazıyorsun? Yanlışımız nerede olur? Ceyhan'da olmuş olur. Bak, hissetmek doğru. Burada bitişik yazılmış. Aşağı indim. Memnun etmekte herhangi bir ses olayı yok. Burada da ayrı yazılmış. Bunların ikisi doğru. Beşinci sorumuz, bu parçada altı çizili deyimin cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ters düşmemelidir. Ters düşmemelidir ne demek? Aynı doğrultuda demektir değil mi? Aynı doğrultuda gitmelidir demek. Aynı doğrultuda. Şunu bir yazalım. Aynı doğrultuda gitmelidir demek. Edebiyat sanat yanıyla ortaya çıkarken şu unutulmamalıdır. Sanatçı hiçbir zaman bilime, bilimselliğe, özellikle toplum bilimine ve psikolojiye ters düşmemelidir. Yani aynı doğrultuda gitmelidir diyor bize.
Düşlemsel, buradan sonrası bizim için hikaye bak. Düşlemsel kurguyu bilimsel ya da fantastik yanı ağır basan yapıtlarda bile yazar okuyucuyu karşısındaki inandırıcılığını yitirmemelidir demiş. O zaman genelleme yapmak değil, kelimeyi doğru seçmek değil, güncelliğini yakalamak değil, benzer anlamları taşımak değil, aykırı durumda olmamak, yani ne demek? Aynı doğrultuda gitmek demek. Cevabımız Deniz olacak. Altıncı sorumuza geldik. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki cümlelerden hangisi getirilebilir? Peki ben bunu birçok örnekle açıklayabilirim. Şimdi bir şey açıklayacak. O zaman bu açıklamaya uygun bir örneği buraya yerleştirmem gerekiyor. Uygurlar yaşadıkları bölgeden göç etmek zorunda kaldılar. Ozanlar bunun destanını söyledi. Harika. O zaman yaşanılan olaylar var. Bir. Yaşanılan olaylar. Dördüncü Murat'ın Bağdat seferinde bir kahraman çıktı ortaya. Kayıkçı Kul Mustafa onu dizelere döktü. Çok güzel. Yine yaşanılan olaylarla alakalı devam ediyorum. Osmanlı Devleti'nin geri kalmışlığının çaresini Batı'da ararken o dönemin sanatçıları yüzünü Avrupa'ya çeviren Tanzimat Edebiyatı'nı kurdular. Yine yaşanılan olaylar ön planda. Geçen yüzyılda yurdumuzun işgalinden kurtulma çabasını anlatan sayısız roman yazıldı. Yine yaşanılan olaylar üzerine çıkmış. O zaman din değişikliği edebiyat üzerinde etkili olmuştur. Dinle alakalı bir şey yok. Tarihi olaylar edebi eserlere ilham kaynağı olmuştur. Yaşanılan olaylar ilham kaynağı olmuştur. Bu doğru. Bir soru işareti koyalım, yine devam edelim. Bütün şıkları okumadan cevaplamıyoruz. Kültürel değişiklikler edebi eserlere yansımıştır. Kültürel değişiklikten bahsetmemiş. Burada bir olaylar var. O yüzden bunu eledim. Sanatçının yetiştiği ortamın edebi eserlerde izlerini görmek mümkündür. Bu da bireysellikten ortaya çıkan bir şeydir. Ama bizim kaynağımız neydi? Toplumsal olayların olması. O zaman bunu da eledim. Aslında bu da bu doğru cevap ama bireysellik var burada. Devlet adamları edebiyatçılar üzerine büyük bir etkiye sahiptir. Bunun da alakası yok. O zaman cevabım ne olmuş olur? Cevabım Bursa olmuş olur. Yedinci sorumuza geldik. Bakmak sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde bu cümledeki anlamıyla kullanılmıştır? Bakmak sözcüğünü arıyorum. Giden evraka hangi memur bakıyor? Giden evraka hangi memur bakıyor? Buradaki bakıyordaki anlamımız nedir? Aslında ilgileniyor demek değil mi? İlgileniyor. Yerine başka bir kelime yazabiliyorum. Mecaz anlamda kullanılmış. Odaya baktı ama anahtarı bulamadı. İlgilenmeyle alakalı bir cümle değil. Buyurun önce istediğiniz gibi bakın, istediğiniz gibi ilgilenin demek de değil. Bunu da eledim. Yatağın karşısındaki sokağa bakan pencere ilgilenmek anlamı kullanılmamış. İlgileniyoru direkt yerine koyarsam anlamsız oluyor. Sen gezmene bak, başka şey düşünme. Sen gezmenle ilgilen, başka bir şey düşünme. Belki olabilir. Günde sadece beş hastaya bakabiliyor. Şimdi günde sadece beş hastayla ilgilenebiliyor diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. O zaman benim de ilgilenme kelimem değil miydi ana temam? İlgilenme kelimem de. Cevabım ne olmuş olur arkadaşlar? Cevabım Edirne olmuş olur. Sen gezmene bak, sen gezmenle ilgilen demek değil. Sen ona düş. Yani ona git manasında kullanılmış. En yakın anlam Edirne'de var.
Sekizinci sorumuz. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi terim anlamıyla kullanılmıştır? Terim anlam nerede kullanılıyordu arkadaşlar? Sanat, bilim, spor alanında kullanılan kelimelere terim anlam diyordum. Onların dışında olanlar terim anlam olarak kullanılmıyordu. Adıyaman ağzı. Şimdi Adıyaman ağzı derken bu edebiyat ve Türkçe ile alakalı bir durum değil mi? Araştırma ile alakalı. Hatta yöresel farklılıklardan kaynaklanan durumlara ağız diyorduk biz. En küçük değişim alanıydı bu. Adıyaman ağzı, Kütahya ağzı. O zaman bu edebiyatla ilgili bir kavram. Bu terim anlam olabilir. Gelenek ve göreneklerin yoğun olarak görüldüğü Adıyaman'da insanlar günlük konuşmaların birbirine doğrudan. Şimdi doğrudan kelimesi eğer doğru matematikle ilgili olsaydı terim anlam derdim. Doğruyu seslenmek ve kırıcı sözler söylemek yerine ince imalı. İmalı kelimesi zaten her yerde kullanılır. Farklı bir anlam olarak ifade edilir. Bu da geçti. Üstü kapalı anlatım yollarını tercih etmektedir. Örneğin ustalar çıraklarına usta çırak ilişkisi, burada da bir şey yok. Aynı şekilde devam ediyor. Eğitirken babalar evlatlarına öğüt verirken, kaynanalar gelinlerini eleştirirken çoğunlukla atasözlerinden yararlanmakta. Daha çok da bu yolla iletişim kurabilmektedir. Şimdi iletişim kelimesine takılabilirsiniz belki. Ama iletişim kelimesi de burada gerçek anlamda kullanılmış. Herhangi bir bilimsel bir anlamda kullanılmamış. O zaman cevabım ne olmuş olur? Adana olmuş olur. Dokuzuncu sorumuzla birlikteyiz. Yukarıdaki cümlelerin hangisinin noktalama yanlışı vardır? Noktalama yanlışı arıyorum. Ey be diye bağırdım koşmaya başlayınca. Ey be demiş, seslenme var, ünlem koymuş, çok güzel. Bunları da tırnak içinde. Eğer tırnak olmasaydı diyenin büyük başlaması lazımdı. Tırnak olduğu için kendi içerisinde ilgileniyor. O zaman buraya da büyük başlamasına gerek yok. Bağırdım, virgülle ayırmış cümleyi. Koşmaya başladım. Burada herhangi bir durum yok. O zaman birli şıklarım gitti. Otomatik olarak. Devam ediyorum hemen. Burada bu saatte ne yapıyorsun? Burada bu saatte ne yapıyorsun? Soru sormuş, soru işareti kullanmış. O zaman ikili şıklarım da gitti. Zaten ikili şık yok. Eledim. Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesinden önce aile seyahate çıkmıştı. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın derken arkadaşlar ne yapması lazım? Kesme işareti kullanması lazım. üç cepte. Üçlü şıklarım tamam. Edirne'yi de eledim o zaman. Gitti. Leylekler gelmeyin, serçeler uçmayın, çiçekler açmayın. Şimdi burada bir yanlışımız var. Yanlışımız şu. Leylekler gelmeyin derken bir cümle mi? Cümle. Serçeler uçmayın, cümle. Çiçekler açmayın, cümle. Cümleleri neyle ayırıyorduk biz? Virgülle ayırıyorduk. Bak yukarıda virgülle ayırmış. E burada niye noktalı virgül kullanmış? Noktalı virgül kategorize etmektir. Yani markete girdim, içecek reyonuna gidiyorsun ya. Markete girdim, ayran, kola, noktalı virgül, bisküvit, kek aldım. Hem yiyecek hem içecek kısımlarını ne yaptım? Kategorize ettim. O zaman kullanılır. Cevabım ne olacak? Denizli olacak. Onuncu sorumuz bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Ulaşılmayanı arıyorum. Paragraf sorusu tipik. Edebiyat psikoloji biliminden yararlanılır. Edebiyat psikoloji biliminden yararlanılır. Bakalım. Üsküdar iskelesinde vapuru dolduran birçok tazenin kucaklarında çocukla gelen emzikli annelerin yüzlerine dikkatle bakarak saadetlerine imrendi. Çok güzel psikolojik bir durumdan bahsetmiş ki işte. Edebiyatın temel konusu insandır. Keşke şimdiye kadar bir çocuğu olsaydı. Keşke şimdiye kadar bir çocuğu olsaydı.
Bir çocuk ne büyük teselli. Bir çocuk onu bu felaketin ne iyi avutabilir. Bir çocuk belki babasını da aileyi iyi bağlar. Öyle düzensizliklere engel olur. Hiçbir geçimsizliğe meydan bırakmazdı. Hakikaten ne iyi şey ne saadet bir çocuk anası olmak. Harika. Edebiyatın temel konusunu insan ve bundan yola çıkarak anlattı mı? Anlattı. Yani çocuktan yola çıkarak anlattı. O zaman bu da gitti. Edebi eserlerde gerçeklik kurmaca içinde anlatılır. Gerçeklik kurmaca içinde. Bu, bu kurmaca metin çünkü duyguları ifade ediyor. Ama gerçek olan ne? Bir kadının çocuğunun olması. O zaman bu da var. Edebi eserlerde toplumsal konular ele alınır. Buradan ulaşılabilecek bir konu mu? Ulaşılabilecek bir konu. Çünkü anne çocuk kavramı var. Toplumsal bir durum. Edebiyatın amacı insan davranışlarının nedenlerini bulmaktır. Şimdi burada nedenle alakalı bir şey söylememiş. Neden anne böyle davranıyor? Neden çocuk böyle davranıyor diye onların üzerine durmamış. Sadece toplumsal bir olaydan bahsetmiş. O zaman cevabım ne olacak? Edirne olmuş olacak. on birinci sorumuza geldik. Bu parçadan hareketle demiş. Sonuçlarından hangisine ulaşılabilir? Ulaşılabileni arıyorum. Yani artı olanı arayacağım. Küçük burjuva çerçevelerindeki yozlaşmış aile ilişkilerini en ince ayrıntılarına kadar irdeleyen dönüşüm aynı zamanda toplumun dayattığı işlevini çoktan yitirmiş kalıplara bilinç düzeyinden baş kaldıran bireyin trajedisini çarpıcı bir biçimde dile getirir. Arkadaşlar paragraf çok karışık paragraf. O yüzden cümle cümle okumanızda fayda var. Gregor Samsa'nın bir sabah kendini yatağında bir böcek olarak bulması salt bir değişim değil fakat başkalaşımdır. Başkalaşım. O insanı koruyarak bazı değişiklikler geçirmemiştir. Artık farklı bir canlı türü olmuştur. Bu açıklama Kafka'nın eserini tanımlarken kullandığı ifadeyle de örtüşür. Herkes beraberinde taşıdığı bir parmaklığın ardında yaşıyor. Şimdi hayvanlarla ilgili bunca şey yazılmasının nedeni de bu. Özgür ve doğal bir yaşama duyulan özlemin ifadesi. Oysa insanlar için doğal yaşam insanca yaşamdır. Ama bunu anlamıyorlar. Anlamak istemiyorlar. İnsan gibi yaşamak çok güç. O nedenle hiç olmazsa kurgusal düzeyde bundan kurtulma isteği var. Hayvana geri dönülüyor. Böylesi insanca yaşamaktan çok daha kolay. Harika. Burada bir felsefe dile getirmiş mi? Getirmiş. Çünkü bir düşünce var işin içinde. O zaman birli cevabım var. Yalnız bir doğru. iki gitti. üç gitti. Denizli elimde. Edirne gitti. Harika. Şıkları ikiye düşürdüm. yüzde elli şansım var artık benim. Onu değerlendireceğim. Peki devam edelim. Edebiyatın bireyin iç dünyasına ışık tuttuğu doğru. Edebiyat ışık tutuyor. Başkalaşım yaşıyordu. Hatta iki de cepte cevabım çıktı muhtemelen Denizli. Zaten ya bir ya iki olacaktı. Diğerlerini elemiştim. Cevabı Denizli yapıyorum.
on ikinci sorumuz arkadaşlar, bu soruda bir şey dikkatimi çekti. Bundan önce Ö S Y M e, şapka kanunu konusunda soru sormuyordu. Ama bazen şapka kanunu konusunda anlam değişiyorsa o zaman bunu soru olarak sorabiliyor. Aynen bu soruda olduğu gibi. Bu sorunun cevabı Adana. Direkt cümleyi okuduğumda gördüm. Peki nasıl olacak? Askeri alanda büyük bir değişim içine giren Osmanlı Devleti. Şimdi cümleyi okuduğumuzda biz Osmanlı Devleti'nin askeri alanda değişime girdiğini anlıyoruz. Ama bizde askeri kelimesinin askeri kelimesinin farklı bir anlamı daha var. Askeri demek en az demek. Şimdi en az alanda büyük bir değişim içine giren de olabiliyor. O zaman bunu nasıl düzeltmesi lazım? Askeri derken şuradaki i'nin şapkasının olması lazım. Ve bundan kaynaklı bir yazım yanlışı var. Cevabımız Adana. on üçüncü bir soru, böyle baktığınızda gözünüzün korkabileceği bir soru ama aslında çok kolay bir soru arkadaşlar. Bu metinle aşağıdakilerden hangisi dilin tarihi süreç içerisindeki değişimini örneklemek amacıyla kıyaslanabilir? O zaman ben öncüdeki dile baktığımda onun tam zıttı bir dil aşağıda görüyorsam onu işaretleyeceğim. Köşede rahat bir koltuk gibi her zaman beni bekleyen, içime gömülüp ışıklı bir günün orta yerinde uyumak. Şimdi ben bu dili anladım mı? Anladım. O zaman bu dil günümüz Türkçesiyle yazılmış. Doğru mu? Günümüz Türkçesi. Şimdi aşağıda günümüz Türkçesiyle olmayan şık cevap olacak. Çünkü kıyaslama içinde sunulabilir demiş bize. Dün yine Bölele'nin tepelerine çıktım ve bizim çobanı aradım. Bak buraları anlayabiliyorum. Geçtim. iki üç saat önce mektup diye sana bir tomar gönderdim. Şimdi canım sıkkın, sana birkaç söz çiziktiriyorum. Kelimelerdeki farklılaşmaya bakmayın. Siz anlayabiliyor musunuz, anlamıyor musunuz? Malum A generale gittik. İş oldu gibi yani. John'un buraya gelmesi yalnız bundan evvel birkaç kere oldu bitti gibi gözüktü. Yine anlayabiliyorum. İki gitti. İstanbul'da dur. Esnafın işittiğimiz şuuru aradan dur. Bahar malumu alanun kamburacı bölüğünden imiş. Şimdi bak bu dil bizim bugün kullandığımız dilden farklı bir dil. O zaman daha öncelerden konuşulmuş bir dil. Kıyaslama yapabilirsem bir günümüz Türkçesi var, bir eskiden kullanılmış Türkçe var. O zaman aralarında bir kıyaslama yaparım. Cevabım ne olmuş olur? Ceyhan olmuş olur. on dördüncü sorumuz Kamus-u Türki ile alakalı bir soru. Bu parçada Kamus-u Türki ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Yani değinilmeyeni arıyorum. Aslında paragraf sorularından bir farkı yok bizim için. Büyük dil bilimci Şemsettin Sami'nin Kamus-u Türki'si hiç şüphesiz kendinden önceki sözlüklere göre Türk sözlükçülüğünde yeni bir çığır açmış ve Türk sözlük geleneğinin getirdiği çağdaş sözlükçülük ilkelerinden kendinden sonraki Türkiye Türkçesi sözlüklerine temel oluşturmuştur. Yani çığır açmış ve temel oluşturmuş. Şimdi çığır açmış, şöyle bir yazalım. Çığır açmış.
Esat Efendi'ye ait Lehçetül Lügat'ın yalnız Türkçe sözcüklerini kapsayıp bunların Arapça ve Farsça karşılıklarını vermesi. Ahmet Vefik Paşa'nın Lehçe-i Osmanlısı'nın Türkçe sözcükleri ayrı, Arapça Farsça sözcükleri ayrı vermesi. Muallim Naci'nin Lügat-ı Nacisi'nin ve Mehmet Salahi'nin Kamus-ı Osmanlısı'nın yalnız Arapça Farsça sözcükleri kapsaması. Türkçe söz varlığı bakımından yeterli ve elverişli değildir. O zaman Kamus-ı Türkiye bunlardan daha iyidir. Türkçenin bütün sözcüklerinin içine alan bir sözlük yazmayı ilk olarak Şemsettin Sami başarmıştır. Timurtaş'ın verdiği bilgilere göre bin sekiz yüz doksan dokuzda ortaya konulup bin dokuz yüz birde tamamlanan bu eserde Redhouse sözlüğü gibi Lehçe-i Osmanlı'dan da yararlanılmıştır. Şemsettin Sami sadece sözlüğüne aldığı Osmanlı Türkçesinde kullanılan bütün söz varlığı ile değil, uyguladığı yöntemlerle de sözlüklülük tarihimizde bir ilktir. Harika. Kamus-u Türkiye'nin günümüzde sözlüklerle örnek teşkil ettiği doğru. Diğer sözlüklere örnek teşkil ediyormuş. O yüzden A şıkkımı elerim. Eserlerin o zamana kadar yazılmış Türkçe sözlüklerinden daha kapsamlı olduğu doğru. Çığır açmıştı hatta. Diğerlerine örnek olmuştu. Türkçe'de yer etmiş olan Arapça, Farsça kelimelere de yer verdiğine, şimdi bak burada bu kelimelere yer verdiğine dair bir cümle kullanmadı ve ben bunu çıkaramıyorum. Bir soru işareti koyacağım. Osmanlı Türkçesinde kullanılan sözcüklere yer verdiğine doğru. Osmanlı Türkçesinde kullanılan sözcükler var, parçanın içine geçiyor. Dünyadaki büyük sözlükler örnek alınarak hazırlandığını hatırlıyorsanız ne vardı? Redhouse sözlüğü Lehçe-i Osmanlı'dan yararlanılmış. O zaman bu da gitti. Cevabım ne çıkacak? Ceyhan çıkacak. Çünkü Arapça ve Farsça kelimelere yer verdiğine Ahmet Vefik Paşa'nın Lehçe-i Osmanlısı'nda, Muallim Naci'nin Lügat-ı Nacis'inde bahsetti. Bizim Kamus-u Türki'den bahsetmedi. O yüzden cevabım Ceyhan olacaktır. on beşinci sorumuz noktalama işaretiyle alakalı kesme işareti aşağıdaki işaretlerinden hangisinde örneği yoktur demiş. Örnek olmayanı arıyorum. Tek tek gidelim isterseniz. Herhalde telefon rehberini A'dan Z'ye burada harflerle ilgili bir kısaltmaya gitmiş. Peki bakıyorum. Kısaltmalara getiren ekleri ayırmak için, kişi adlarına getirilen iyelik ekleri bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için doğru. Bu gitti. Birinci öncülüm gitti. on yedi otuzda hareket edecek olan on yedi otuz sayılarla alakalı bir durum var. Sayılara getirilen ekleri ayırmak için Edirne şıkkım gitti. Mustafa Kemal Paşa'ya hayranlığı her geçen gün artıyor. Mustafa Kemal Paşa'ya derken bir isime gelmiş diye düşünebilirsiniz ama neye gelmiş bu? Paşa. Paşa nedir arkadaşlar? Unvandır. Unvanlara getirilen ek. Bununla ilgili ayırmam lazım. Kişi adlarından sonra getirilen unvanlara ayırmak için kullanılmış. Bu da gitti. Bir de ünvan değil unvan. Dikkat edin buna. Başarılı oyuncu T R T'den. T R T derken de kısaltma ile alakalı bir durum var. O zaman kısaltma da gitti. Cevabım ne olacak? Bursa olacak. Keşke böyle bir soru çıksa yapabilirsiniz. on altıncı sorumuz.
Buna göre Elif hangi eseri slayttan çıkartmalıdır? Elif ilk örneklerinden günümüze Türkçenin önemli sözlüklerini anlatmak için bir sunum hazırlıyor. Sunumunun ilk slaytı aşağıdaki gibidir. Hangisini slayttan çıkartacak? Demek ki buradaki eserlerden biri sözlük değil arkadaşlar. Onu çıkartacağız. Vancouver Lügatı bir sözlüktür ve hatta ilk olarak Osmanlı Devleti'nde Lale Devri'nde matbaada basılan eserdir, bir sözlük. O zaman Vancouver Lügatı gitti. Divan-ı Hikmet bir sözlük değil, hikmetli sözler demek. Zaten hikmet de e, bizim için neydi? Yunus Emre'nin önderliğinde Yunus Emre ile yaygınlaşan ilahi türünün ilk örnekleriydi. Bunda ilahiler var. O zaman bu bir sözlük değil. Lehçe-i Osmani sözlüğümüz, derleme sözlüğü, tarama sözlüğü. Zaten bunları eledim. Cevabım ne çıkacak? Denizli çıkmış olacak. on yedinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu parçada altı çizgi sözcükle aynı anlama gelen bir sözcük kullanılmıştır? Şimdi en çok karıştırılan atasözlerinden birisidir. Bu kadar da olmaz artık. Göz var, izan var. Burada göz var, nizam var diye okuruz genellikle ve öyle söyleriz arkadaşlar. Nizam diye bir kelime yok. Var da e, atasözünde geçen bir kelime yok. İzan kelimesi var. İzansız insanla bir arada olmak çok zor demiş. İzan demek ki insanda olan bir meziyettir. Tamam mı? İzan demek arkadaşlar kavrama demektir. Tamam mı? Kavrama gücü demektir. Aklınızda bulunsun. Peki şıkların hangisinde var? Herkes ölçüyü tutturamıyor. Oysa ki ölçüyü tutturmak pek çok sorunu engeller. Bu tam kavrama gücüyle alakalı bir durum değil. Düzeni sağlamak için ne yapılması gerekiyorsa onu yapacaktık hepimiz. E burada da düzenle alakalı bir durum var. Biliyoruz ki kardeşler arasında dengeyi kurmak için anne ve babalara önemli sorumluluk yükler. Sorumlulukla alakalı kavrama gücü değil. Bu konuyu izah edebilecek kavrama gücüne ve anlayışa sahip olduğu söylenemez. Evet, kavrama gücü direkt çıkmış. Cevabımız ne olacak? Denizli olmuş olacak. on sekizinci sorumuz, bu parçada içerik olarak aşağıdaki bilim dalı tanımlarından hangisiyle eşleştirilebilir demiş. Florin diye başlayan Breuer hafifçe öksürerek kendini konuşmaya zorladı. Erkek kardeşinizin sözünü ettiği vaka tamamen deneysel bir teknik kullanılan tek vakadır. Anna o histerikti ve hareketlerini engelleyen bazı semptomlar taşıyordu. Herhalde kardeşiniz size sözünü etmiştir. Benim yaklaşımım unutulmuş fiziksel travmalardan kaynaklanan her bir semptomu hipnoz yardımıyla teker teker gidermekten ibaretti. Özel kaynak bulunca semptomlar da ortadan kalktı. Doktor Breuer, diyelim ki ümitsizlik de bir semptom. Onu da aynı biçimde yaklaşmaz mıyız? Ümitsizlik tıbbi bir semptom değildir. Florin belirsizdir, kesin değildir. Şimdi çok karmaşık, kafanızı böyle allak bullak edecek bir tanım var. Ama bu tanımda bir şey dikkatimi çekti. İlk önce var olan bir durumdan bahsetmiş, semptomlardan bahsetmiş. O zaman görülen bir şey var. Görülen bir durum var. Tamam mı? Görülen bir durumu doktor yorumlamaya gitmiş. Sonra yorumlama var. Bir de yorumlama diyelim.
Yorumlama. Yorumlamamız da var. Ondan sonra semptomlar ve yorumlama ve teşhis ve tanı var. Teşhis, tanı var. Bunların hepsini bir arada olan bir şık aramam lazım. Ruh ve sinir hastalıklarıyla kişide görülen önemli uyumsuzlukları önleme, teşhis ve tedavi etmeyle uğraşmanın uzmanlık dalıdır. Doğru. Şimdi burada teşhis, tedavi çıktı. Bir kere bu cepte. Diğer şıklara bir bakmam lazım. İnsan toplumlarının oluşum, işleyiş ve gelişim yasalarını inceleyen toplumla ilgili olaylar. Burada topluma gitmiş, biz bireysellikle ilgili bir şey arıyorduk. Geçtim. İnsanın kökeni, insanın kökenine inmiş, kökeniyle alakalı hiçbir durum yoktu. Geçtim. İnsanların etnik gruplara ayrılışını, bu grupların kökenini, oluşumunu, yeryüzünde yayılışını inceleyen bilim dalıdır. Bu da bireysellikten yola çıkılarak yapılan bir şey değil ki. Genel olarak bakmış. Olayları zaman ve yer göstererek anlatan, bu olaylar arasındaki ilişkileri daha önceki ve sonraki olaylarla bağlantılarını araştıran bilim dalıdır. Doğru, bu da olabilir ama bizim için teşhis ve tedavi etmek vardı. Kaynaklanan her bir semptomu hipnoz yardımıyla teker teker gidermekten ibaretti. Yani çözmekten bahsediyor. O zaman cevabım ne olacak? Adana olmuş olacak. on dokuzuncu sorum. Bu paragrafta numaralandırılmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Peki birinci cümleye bakalım. Bu kentin insanları yağmura tutulma korkusu nedir bilmez. Havanın açmasını beklemezlerdi. Ya içlerinden yalnız bir tanesi onlara benzemezdi. Deyim kullanılmıştır. Yağmura tutulma korkusu bir deyimdir. Havanın açmasını beklemezlerdi ve içlerinde yalnız bir tane onlara benzemezdi. Herhangi bir şey yok. Yağmura tutulmak. O zaman geçtik. Bir. İkinci cümlede somut anlamlı bir sözcük yoktur demiş. Peki bakalım. Pencereden. E pencere somut değil mi? Al sana cevap. Pencere somut. Ama diğerlerini bir eleyelim bakalım. Üçüncü cümlede eş sesli sözcük kullanılmıştır. Peki kent, iç, bir içmek, bir de için dışın zıttı olan iç var. Bu da gitti. Dördüncü cümlede çağrılmak sözcüğü gerçek anlamda kullanılmıştır. Kendini de eşinin dostunun evine pek gitmezdi, üst üste çağrılmadıkça. Çağrılmak gel demek. O zaman bu da doğru. Beşinci cümlede birden fazla sözcük gerçek anlamının dışında kullanılmıştır. Kimseye kötülüğü dokunmamış, kimseyi kırmamıştı. Kırmak ve kötülüğü dokunmamak. Kötülüğü dokunmamak zaten deyim. Deyimlerde nedir? Mecaz anlamlıdır. E, kırmak da burada mecaz anlamlı kullanılmış. O zaman bu da gitti. Cevabı ne olur? Bursa olmuş olur. Birinci testteki son sorumuz. Bu parçada dilin değişimini etkileyen unsurlardan hangisi üzerine durulmuştur? Peki. Bir millet hangi medeniyet zümresine mensupsa onun bütün ilmi kavramlarını, hangi medeniyet zümresi, medeniyet, biz İslam medeniyetine mesela mensubuz, Türk medeniyeti ve İslam medeniyeti. Demek ki bütün ilmi kavramlarını, felsefi görüşlerini, edebi hayallerini ve lirik duygularını ifade edecek hususi kelimelere sahip olması da lazımdır. Yani bunları benimsememiz lazım. Arapça ve Farsça'da özellikle Arapça bilmemiz gerekiyor. Türkler şimdi Avrupa medeniyetine kesin bir surette girmeye azmettiklerinden bütün Avrupa'yı kavramları ve manaları ifade edecek yeni kelimelere muhtaçtırlar. Şimdi Batı'ya döndük ya, demek ki Batı'nın dilinden de kelimelere muhtacız.
Bu kelimelerin lisanımızda vücuda gelmesi için ne yapmalı? Yani yer bulması için. Bunun için en verimli çare Avrupa dillerinden yazılmış bütün edebi şaheserleri, ilmi ve felsefi monografilerin yeni Türkçe'ye birinci derecedeki üslupçular vasıtasıyla büyük bir özen ile tercüme edilmesidir. Burada dilin değişimini etkileyen neydi? Siyasi ortam mıydı? Hayır. Kültürel değişim mi? Evet. Toplumsal hayattaki değişiklikler mi? Hayır. Çünkü biz medeniyet değişikliği yapıyoruz. Sanatçıların dil anlayışındaki farklılıklar mı? Hayır. Coğrafi değişiklik mi? Hayır. Tabii ki neyimiz olacak? Kültürel değişimlerimiz olacak. Evet arkadaşlar, Ö S Y M'nin yayınlamış olduğu birinci testimiz bitti. Diğer testi çözeceğiz birlikte. Hepinize kolay gelsin.